Ne? 101 insan dedi. Evet, sonra 101 insan dedi. Ve küfür. Ben niye bu insanları ekledi? Neyse. Açalım. Açıyorum, açıyorum. Evet, arkadaşlar. Şimdi birisini bulacağım. Evet. Evet. Buradaki herkes salaktır. O. Onu bir Türk yok mu? Var. Şöyle. Sonra 50 kişi küfür. Bütün. Herkes salaktır emekler. Sonra 65 kişi. Bütün mikrofonu up. Buna iki. Lan ne yapıyorsun? Çok ben bayılacağım. Birazdan. Herkes salaktır yazmış. İnşallah buna göre. Şu anda 75 kişi. 75 kişi. 710. Oldu mu? Dur. Dur. Dur.
Artık aa, şu an 90 kişi duydu. Şu an 100 kişi duydu. Yani bir tane kişi. 120 kişi tuttu. Ya oyunda kaç kişi var? Neyse ikinci aşamamıza geçelim. Hadi. Ha, tamam, motorla gideceğiz diye. Motorla gidemiyoruz. Yani biraz neyse. O da geçelim. Bu da geçiş gerçekten o da var. İkinci aşamada da görüşürüz. İkinci aşamada bu yeni bizi mutlu edeceğiz.
Abi yemin ederim var ya imkansız ya.
Burayı, burayı.
Onlar bir patlasa 5x.
Ne
Burada 80 var, 85'te çarpacağız ya.
Ve sonra
Bir boş bir dolu yapıyor oyun demek ki. Gel. Bunlar yetmez. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yayınımıza like atmayı unutmayalım. Dostlarım, kardeşlerim benim.
Yani zaten ikinci
Ben seninle sohbet yok. Ben oyuna odaklanayım. Sohbet sende.
Yani Tolga Avşar karnım acıktı ya yemek muhabbetinden sonra demiş. Konuyu kapatalım, çok oldu. Tamam. Hüseyin Büyük Kaptan bol şanslar dilemiş.
Teşekkür ederiz Hüseyin.
Fikri abi demiş ki ben çok oynadım bunu. İlk oynayan herkes kazanır.
Aynen, ben de çok oynadım. Oyun belli oldu ya, bir boş bir dolu yapıyor gibi. Tamam, bir kırmızı X lan at işte. Onlarla beraber ver. Lan kırmızı ver, kırmızı.
Neyi görüyorsun mesela?
Onlarla beraber bir kırmızı X lan. Tamam, papazlarla beraber. Abi inanılmaz kötü.
Zengin.
Çirkin Kral 1000 kişiyiz. Buraların yanması lazım.
TNFGS 95 hoş geldin, sefalar getirdin kankam.
Akane demiş ki sen araba çıkart bu oyundan, bela oyun ya.
Şu an iyi gidiyor kanka, öyle bir zararını görmedik daha ya.
Dur bir şey.
Çok da götürmedi kasadan ya.
Aynen, yavşaklık yaparsa kaçarız yani, sıkıntı yok.
Slot Kaybedenler Kulübü Başkanı kanka yenge de oynuyor mu demiş. Arada ben çevirdiğimde güzel kazanıyoruz.
Aynen arkadaşlar. Arada çevirdiğinde güzel batıyoruz bu arada. Sıkıntı yok.
Slot Kaybedenler Kulübü Başkanı.
Hadi oğlum benim.
Bu gezdi.
Kırmızı çarpanlarını bir gönder gelsin bakayım.
Evet,
Kıpçak FANN takip ederek bir TNT gönderdi.
Bas bas bas. Her abone olduğunuzda bir TNT patlıyor ve ekranda adınız çıkıyor. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Galatasaray takip
Evet sana
Ekranlara çift tıklamayı da unutmayalım.
ederek bir TNT gönderdi.
Bol bol ekranlara çift tıklayalım ekranlara.
videoyu dur bir abi durabilir misin?
Hüseyin Karizma takip
Ay, şimdi ben videoda çıkmayan sahneler var çünkü çok uzun olacak diye. Şu an ben 68.yim şu anda. Çünkü öyle video çok uzun olur dedim. Ve çok, çok terledim. 2 saat. Evet, bu 68. mi? 8'dir.
ederek bir TNT gönderdi.
Ekranlara ne kadar çift tıklarsanız o kadar abone. Yeni gelenlere yayına hoş geldiniz. Bak şu anda herkes sohbeti.
Tamam.
Literally nobody can stop me, man. Nobody can stop me, bro.
Tamam.
Zaman zaman eleştiririm ama yaklaşık 15-20 gün önce o MHK başkanı ile ilgili öyle güzel bir yayın yaptılar ki ben bilgisayarıma kaydettim.
Tamam. Tamam. Bye bye.
Sıkıldıkça izliyorum. İşte gazetecilik budur. Abi benim annem hemşire, ilk hemşireni Sivas'ta yaptı. Sivas'ın insanlarını severim ama hocasını sevmem.
Abi ya çok bu.
Bence 3-1 kazanırız. Aynı fikirdeyim. Özcan, ben de Sivas'ın insanları gayet iyi, düzgün insanlardır.
Bir öylelik.
Ama hocalarını Çanakkale'de de futbol oynadı bir dönem.
Bir öyle bir ürelik.
Ben de sevmem. Enis hoş gelmiş. Türkçü Genç. Karadenizli İbo R vitesinin yerini biliyor. Gün gelecek o vites lazım olacak.
Bedene saygı ne oldu?
Güzel. Güzel. Fenerbahçe Süt Ziraat Türkiye Kupası'ndan çekildi diyor Özcan.
Tamam o zaman ben salak.
Valla öyle diyorlar ama son anda gene bu federasyonda bir danışıklı dövüş yapılıp
İyi. Salak. Güzel.
geride dönerler. Yani daha Halep olmadan arşını görmeyelim biz.
Ya ben kendimi çok kötü hissettim sandım.
Halep'i görmeden arşını yorumlamayalım. Yarın mutlaka kazanmalıyız diyor Rüzgar.
Şu an kendimi o kadar kötü hissettim ki arkadaşlar.
Renktaşımız olanlardan Göztepe şu an Adana'yı yeniyor. Adana'yı zaten yenmeyen yok. Yayını
Ben görüyorum.
Tarık Kemal Altan
Ay dur görmeyeceğim orayı görmeyeceğim. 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 Lan dur. Lan dur. Aa, kalbim kırıldı herhalde. Aa.
da silmesi gereğini yapalım hakaretten ötürü.
Evet, tamam.
Sivas Spor maçı ile ilgili demiş
Abi sesi gidiyor. Evet ben şimdi yiyelim.
İnce çıkıyor. Benim sesim bayağı kalın.
Ha. Size bir arkadaşlar bulduk. <coughs> Bu son herhalde, evet son bu.
Abi ben niye banladın çocuğu? Çocuğu niye banladın ki? 13. Niye 13 abi?
Ya üyelik şeyi yok.
Son attığım short izlenmiş. Ne oldu? Ömer ne oldu? M M M M M M M M M.
Ya.
TL açacağım.
MPDD. Mod.
Dur, 10.000 TL mi?
Mod ne istiyorsun? Mod yok.
Tamam neyse.
Altın espri sana gelsin. Yap lan esprini hadi. Hadi.
Üyelik yok. Üyelik yokmuş ya. Dur. Üyelik.
Bir tane daha yayınıma gel Ömer, yaparım mod.
Üyelik yokmuş, yokmuş.
Yaptım bile. Ne yaptın oğlum?
Olsaydı 1000
Bak sesim çok ince çıkıyor. Yayının sesi çok ince çıkıyor.
TL açacağım. Açacağımdı.
8 kişi var yayında.
Cam.
8 kişi abone olup like atar mısınız?
Cam.
Aga kupa kasalım. Espri bu ne? O zaman kupa kasarsak ben normal oyun yayını açmam lazım. Üyelik yokmuş olsaydı. Oha, abartma oğlum.
<laughs> Mesaj duydum. Çok iyi. Aa, ben tuvaleyim ben buraya. Aa, çok iyi.
Aga ben oyun yayını açacağım. Gelirsiniz.
Ben buraya devam ederim. Dur bir daha biraz da.
Hem satıyorum beni oradan. Hem benim yanıma geliyor.
Zaten 3 aşama var. Sonuncu aşamaya geçelim.
Verdim odayı ya. Verdim.
Omzuma sığmıyorlar. Detaylı bilgi istiyorsanız tek yapmanız gereken profile tıklayıp takip edip mesaj göndermek.
Üçüncü aşamaya hoş geldiniz. Bu son aşamadır. Şimdi abi zaten üçüncü aşamayı biliyorsunuz.
Bulunduğunuz yere kadar gönderim sağlanmaktadır. Isırmaz, tıslamaz, elden koldan kaçmaz.
Görev verme. Ben bu abiye bir görev vereceğim. İnşallah görev vereceğim. Açasına şuradan 5 TL kazan.
Eğitimli yavrular şu an ekranda gözükmektedir. Cennet sevda içinde yazabilirsiniz.
Diyeceğim. Tamam.
Bütün kuşların fiyat bilgisi özelden iletiyoruz.
Bir
Bulunduğunuz yere kadar gönderim sağlayabiliriz.
Kafandan aşağı
Mesaj göndermek.
göster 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 göster.
Bunlar konuşuyor mu? Yavru konuşmaz.
Ay ne görmüşler?
Yavruluk dönemindeyken ayrımı da oradan gelir zaten.
Öğren. Değil.
Sultanın dişisi konuşmaz, erkeği konuşur.
Profile tıklayıp takip edip mesaj göndererek bize ulaşabilirsiniz. 81 ile gönderim sağlıyoruz. 81 ilin birçoğuna gönderim sağladık.
TL yollayacağım.
Sadece eğitimli yavru papağanlar bulunmaktadır.
Yollayacağım. Tamam yazdım şimdi yollayacağım.
Isırmaz, tıslamaz, elden koldan kaçmaz. Bulunduğunuz ile kadar gönderim sağlanmaktadır.
Abi bak mesaja bak.
Detaylı bilgi istiyorsanız <laughs> profile tıklayıp takip edip mesaj göndererek bize ulaşabilirsiniz.
Abi 2 saat mesaj.
Sizdeki bu kafama çıkma isteği nereden geliyor ya? He?
Ya.
Yerimiz İstanbul Avcılar Parseller. Detaylı bilgi istiyorsanız tek yapmanız gereken profile tıklayıp takip edip mesaj göndermek.
Abi ya.
Arkadaşlar sürekli aynı şeyleri tekrar ediyoruz çünkü zaten eğitimi vesaire yayında şu an gösteriyorum.
Ay bir buraya bak gel bana bilgisayar.
Onun harici bilgi açıklığı, bilgilendirme olmasını istiyorsanız özelden ulaşmanız lazım.
Abi.
Isırmaz, tıslamaz, elden koldan kaçmaz. Mesaj attıysanız yayından sonra cevap verilecek. Başka kuş türüyle beraber yaşar mı? Beraber yaşar ama farklı kafes.
Canım Amrabat o garanti.
Bana çıkıyor adam.
Evet, yıllar <laughs> önce demiştin.
Evet.
Açmadım hala. Şimdi aklıma geldi. Çok salağım. Ben kullanıcı adımı değiştireceğim ama ne olsun. Evet ya, sen kullanıcı adın niye öyle? Anlamı mı var? Çok değişik.
Kafandan
Ya ben çok dışlanırım diye açmadım Jiyon hesabını.
aşağı su
Tanımıyorum çünkü kimseyi tam olarak.
dökersin.
Ama 2 haftalık tatilde...
Döker.
Aa evet, ben Melis'in götüne for hesabı açacaktım.
Dökersen 500
Evet, bunu unuttum. Yani tilki olan şeyin. Yanlış anlaşılmasın oğlum.
TL yollayacağım.
<laughs> Durun kızlar, Melis'i bulmam lazım.
Yollayacağım. Yollayacağım. Yollayacağım.
Bir dakika.
Hı?
Buldum.
O göstermiş. Ya bak ya kimse bakmıyor.
Yok kanka, istemiyorum.
Götüm.
Ya video başlayınca ben niye öyle? Allah.
Melis'e çok benziyor.
Öyle. Evet, çok uzun geç gelsene. 99 beklemiyorum. Video. Video. Video.